Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'un güncellemesini yaptım. 308 100 oyuncu. Yani 3000, pardon 3008 bu arada suikastçılar ve şerif düelloları çok güzel oyun. KAT da gayet güzel bir oyun. Ben ne oynasam vallahi karar veremedim. KAT oynayacağım ya. KAT mükemmel bir oyundu. Bakalım hala öyle mi? Roblox'a sessiz sohbet falan da gelmiş. Ben telefonu bir sessiz alayım. Oyun varlıkları yükleniyor. Bu oha baya değişmiş. Videolardan biliyordum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Oyuna döne basınca böyle oluyor. Atlayalım. Ne oluyor? Arkadaşlar profilim bu bu arada. Selam. Selamun aleyküm. <clears throat> O ateşte yanalım. Yanıyor. Yanıyor. Oh. Lan yine yanıyor. Ya arkamdaki şey değil mi lan? Noob bıçağımız var. Revolver var. Yok lan altı patlarmış. Ne revolver? Magnum olabilir bak. Magnum. 99 11 mi ne? Hasara karşı korunuyorum. Allahu Ekber. Ne oluyor? Adamlar hatta profesyonel olmuşlar. Oğlum ne yapıyorlar? Aldım. Çektim sana. Vurdum. Gel bakayım. Ne vurdum? <laughs> Tamam. Abo. Sonraki. Nadir bir bıçak açtım. Nerede o? Yok trade değil, shop galiba. Ha. Tamam. Başka?
Ateş en iyisi ya. Ölmüş. Kapa şunu. Ne oldu? Kim öldürdü? Noob. Dur lan, bizim silah olmuş mu? 18. Gel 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 gel. Bunlar büyük ihtimalle bilgisayardan oynuyor. Adam bıçaklara dönüştü. Şunu da al. Al Hacı Bekir'lik bunu. Kes şunu. Yanlış yer, yanlış yer. Come on. Vurdum ama oha. Kafam kopmuş. Lan. Ne oluyor oğlum? <coughs> Ne oluyor oğlum ya? Adamlar beni tek hamlede cart curt etti. Noob öldürdü galiba beni. Evet. Şunu ban çekici atıyor ya.
Bu arada soranlar için bant çekici oyundaki en iyi silah. Yani oyundaki en güçlü bıçak gibi bir şey. Kim öldürdü? Başka bir o da bant çekici atıyor değil mi? Bitti bu. Yok. Burada şu yukarı yaşından bug'ını çözdülerse iyi olur. Hadi. Çıkın lan sıkıyorsa karşıma. Lan. Öldürün beni. Dünyadan mı atlayayım? Tamam. Dünyadan atlayayım. Güzel. Şerif'in... Aa, Samet abinin profile benziyor. Samet abinin eski karakter. İnşallah katil çıkar. Bölüm çok kötü olacak galiba. Adam beni öldürdü ya. Görelim. Kale. Neyse. Alayım. Çıkalım. Ayrıl. Ayrıl. Başka bir oyun mesela Brookhaven değil de. Ya <laughs> harika başka gaz. Bunu da mı çaldırırız be? Ne oynasak ki? Bence bir şey oynamayalım. Bir sonraki videoda, bir sonraki Roblox'ta görüşürüz. O zaman arkadaşlar bye bye.